Arkadaşlar, size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki benim rakip düşmanım GS Ahmet 1905 ve onu aboneliği geçmek için bu videoya yeterli kadar like atın ya da herhangi bir işte abone olun. Size yalvarırım. Zaten erkekler abone olmak zorunda değil. Benim akrabalarım da var ne de olsa. İşte o yüzden 51 sayısını geçmemiz lazım. Hemen bunu beklemek istiyorum. Yapmak zorunda değilsiniz. Benim amacım rakibimi yaptırmak değil. Amacım ünlü olmak, anladınız mı siz? Ahmet'i geçmek değil yani. Bir de bir tane videoda ben gördüm 7 Ağustos tam 7 Ağustos. 7 Ağustos. Sonra bir baktım. Bugün 7 Ağustos. <laughs> Yine bir de yorum, neyse bir daha demeyeceğim. Roblox'un açıldığı günde değil, ben de ona yorum attım. İnşallah yorumuma ulaşır. Zaten ulaşır. Ve ben ona aboneyim ama o bana abone değil. Ve unutma Ahmet. Ben bunu gerçekleştirdim. Ve bu benim hayalim, tamam mı? Ben sana göstereceğim okula girince. Böyle olacaksın bak. Göreceğiz.